Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bursa'nın Karacabey ilçesinde güvenlik görevlisi önce eşini ardından kendisini vurarak intihara teşebbüs etti. Bursa'nın Karacabey ilçesi Gazi Mahallesi'nde saat sıfır bir otuz sıralarında meydana gelen olayda özel bir bankada güvenlik görevlisi olarak çalışan Orcay ve Gözde Korku bir anda tartışmaya başladı. Tartışma sonucunda cinnet geçiren otuz beş yaşındaki Orcay Korku evlerinde önce otuz bir yaşındaki eşini öldürürken daha sonra da aynı silahla kendisini vurarak intihara teşebbüs etti. Apartmanda bulunan komşuları silah sesini duyunca eve koştu. Korkunç manzara ile karşılaşan komşuları emniyete ve sağlık ekiplerine haber verip yardım istedi. Bunun üzerine olay yerine polis ve ambulans sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları kontrolde Gözde Korku'nun olay yerinde hayatını kaybettiğini tespit ederken Orcay Korku ağır yaralı olarak Karacabey Devlet Hastanesi'ne, oradan da Bursa Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Orcay Korku'nun beyin ölümünün gerçekleştiği fakat bitkisel hayatta olduğu için yoğun bakımda tutulduğu da bildirildi. Orcay Korku ve Gözde Korku çiftinin ikinci evlilikleri olduğu bildirilirken Orcay Korku'nun ilk evliliğinden bir erkek, Gözde Korku'nun da ilk evliliğinden bir kızı olduğu bildirildi. Olayla ilgili soruşturma ise şu anda devam ediyor. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.